Herkese tekrar merhaba. Ben Avukat Orhan Aka. Bugün sizlerle yine başka bir e, araçla ilgili davayı anlatmak için buluştum. Bu araçla ilgili önce bir genel bilgilerden bahsedeyim. Şimdi şuraya notlar da aldım. Bu arabayı müvekkil elli beş bin T L'ye almış. E, Ocak iki bin on yedi yılının Ocak ayında almış. Yalnız bu aracın e, markasını, modelini söyleyemeyeceğim. Çünkü biz bu aracın e, birazdan anlatacağım. Misliyle değişim davasını kazandıktan sonra karşı tarafla e, bir protokol yaptık. Bu aracı onlara iade ettik ve e, karşılığında bir araç aldık onlardan. Sıfır kilometre bir araç aldık. Bu protokolde de e, bu aracın şikayetiyle ilgili e, hiçbir e, yayın organında tabii bir açıklama yapmamamız istendi. O yüzden biz e, bu davayı anlatırken ben de size aracın e, marka ve model bilgilerini veremeyeceğim açıkçası. Şimdi müvekkil bu arabayı iki bin on yedi yılının Ocak ayında almış. elli beş bin T L'ye almış. Karara bakıyorum buradan da. Yaklaşık bir buçuk yıl kullanmış ve e, tavan, tavan ve A direği olarak tabir edilen bölümlerde e, boya atmaları, çatlamaları meydana gelmiş bu araçta. Böyle gözle görülmeye başlamış diyeyim daha doğrusu. E, bir servise müracaat ediyor. Tabii servisler bizim malum, yani bir işi yapmak istemediklerinde hemen dış etken kaynaklı derler. Bu sizlerin de başınıza gelebilir. Bir problemle karşılaştığınızda işte özellikle arabanın kaportası ile ilgili bir sorun varsa hemen dış etken kaynaklı derler mesela. Yani çünkü dış etken kaynaklı olmadığı takdirde bu sefer imalattan kaynaklı bir kusur olmuş olacak bu. İmalattan kaynaklı ayıp olmuş olacak. E bu sefer de tabii e, sıfır kilometre satışını yapan bayinin veya ithalatçı firmanın, ikisi de birden bize sorumlu tabii. E, bu sorunu, bu ayıbı gidermesi gerekecek. Bu ayıbı gidermek istemeyen bayi ne yapacak? Bu ayıbı gidermek istemeyen ithalatçı firma ne yapacak? Bu durumda tabii ki dış etken kaynaklı diye müşteriyi açıkçası başından def etmeye çalışacak. Mecburen hep bunlarla karşılaşıyoruz, hep duyuyoruz. Yani işte ben bir tane araba aldım, şurasında burasında sorun çıktı. Kaportasında özellikle boyalarla ilgili sorunlarsa veya bir parçanın değişmiş olduğunu da öğrenebiliyor tüketiciler bazen. Alıyorlar bir araç, birkaç yıl geçiyor, satmaya niyetleniyorlar. E bir bakıyorlar ki bunun e, şurası değişmiş, burası değişmiş, şurasında boyama işlemi var gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bu durumda da yine servise gittiklerinde ya da satıcı firmaya gittiklerinde işte biz yapmadık, biz sana satarken yoktu, böyle şeyler sen yapmışsındır, dış etken kaynaklıdır, biz bu talebini kabul etmeyiz gibi geri dönüşler alabiliyorlar. Tabii buralarda ümidi kesmemek lazım. Yani insanların hakkını araması gerekir elbette. Şimdi bu müvekkil de bir buçuk yıl sonra bu araçta bir takım sorunların olduğunu görmüş ve ondan sonra tabii servise başvurmuş. Servis gene dediğim gibi dış etken kaynaklı olduğuna dair bir rapor düzenlemiş bu bahsettiğim sorunların. Daha sonra bize ulaştı. Biz de davamızı açtık. Davayı açtığımızda şuradan ben kararı da tabii ki ekleyeceğim. Mayıs iki bin on dokuzda açmışız davayı. Arabayı ne zaman almıştı? Ocak iki bin on yedide almış. Bakın mesela iki yıl dört ay gibi bir süre. Aslında e, bu da mesela çok karıştırılıyor. İşte iki yıl geçti artık bir şey yapamazsın. Yani iki yıl geçti bir şey yapamazsın gibi bir hüküm bizim kanunlarımızda yok arkadaşlar. iki yıllık sürenin ortaya çıkış sebebi şu: garanti belgesi yönetmeliği gereği garanti belgesiyle birlikte satılması zorunlu olan mallardandır otomobiller. Burada da mesela yasal garanti süresi dediğimiz süre iki yıldır. iki yıl ya da altmış bin kilometre, hangisi önce dolarsa sizin yasal garanti süreniz dolar. Garanti belgesiyle tanınmış haklarınızı kullanmanızı en fazla elinizden alabilir. Yoksa zaten tüketicinin korunması hakkındaki kanunun on birinci maddesinde bir mal ayıplıysa tüketici bu mal, bu ayıplı mal karşısında tüketicinin hangi seçimlik haklara başvurabileceği kanunun bu maddesinde sıralanmış. dört adet seçimlik hakkı vardı. Bunu her zaman söylüyorum. İşte aracını geri verip parasını isteyebilir ya da satış bedelinden indirim isteyebilir. Değer kaybı olarak yorumlayabilirsiniz. Tazminat olarak yorumlayabilirsiniz. Aracının misliyle değiştirilmesini isteyebilir. Aracının ücretsiz onarılmasını isteyebilir. Bu dört adet seçimlik hakkınız zaten var. Seçimlik hakları kullanmak konusunda arabanın garanti süresinin dolmuş olmasının hiçbir önemi yok. Hele hele e, gizli ayıplarda zaten zaman aşımı e, savunmasında bulunması da çok sonuca etki etmeyecek bu firmaların. Yani imalattan kaynaklı gizli ayıplarda satıcının veya üretici firmanın veya ithalatçı firmanın diyelim zaman aşımı savunmasında bulunması da sonuca çok etki etmeyecek. Bu hususun böylelikle e, düzgün bir şekilde anlaşılması lazım. Mesela aynen bu davada da işte dediğim gibi iki bin on yedi yılının Ocak ayında alınmış. Biz davayı iki bin on dokuz yılının Mayıs ayında açmışız. Dava açtığımızda tabii karşı tarafın hem satıcı firmaya açmışız bu davayı hem de ithalatçı firmaya açmışız. E, kararı ekleyeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Mesela demiş ki ithalatçı firma, şuradan okuyalım hemen. E, zaten bu dava demiş ki e, arabayı tesliminden, teslimden iki seneye aşkın bir süre geçti. Ondan sonra açıldı. O yüzden zaman aşımı nedeniyle reddi gerekir demiş. Bakın mesela dava zaman aşımına uğradı demiş. E, davacıya zaten bu araba orijinal olarak teslim edildi demiş. Yani biz teslim ederken bu arabada hiçbir kusur yoktu. Bunlar dış etken kaynaklıdır demiş. Ve demiş ki misliyle değişim istemiştik biz bu davada. Aracın misliyle değiştirilmesini istemiştik. Yani aracın e, aynısından bunu alın. Aynı e, sıfır kilometre bir araç verin demektir bu misliyle değişim. Bunu daha önceki videolarda da anlattım. Sizin bu misliyle değişim talebiniz bizim için orantısız güçlükleri meydana getirir demişler. Yani orantısız güçlükler konusuna da biraz sonra e, değinmeye çalışacağım. Şimdi yine buna benzer bir savunmayı da satıcı firma yapmış. Bu biraz önce anlattığım ithalatçı firmanın savunmasıydı. E, satıcı firma da benzer şekilde savunmasını sunmuş mahkemeye.
Mahkeme tabii bu tür uyuşmazlıklarda mahkeme e, elbette bilirkişiden rapor alacak. Bilirkişiden aldığı raporda mahkeme şunları araştıracak. E, bu araç ayıplı mı? Gerçekten bu bahsedilen sorunlar ayıp niteliğinde mi? Nedir mesela? Şöyle söyleyebilirim. Bir aracın değerine etki eden veya kullanımına etki eden her türlü husus ayıp niteliğindedir diyebiliriz. Bunun tabii ki daha geniş tanımları doktrinde yapılır. Yargıtay kararlarına yansıyan tanımları da vardır ama burada hukuki bir e, mütalaa vermiyorum sonuçta ben. Mesela boya çatlağı da tabii ki bir ayıp niteliğindedir. Motor arızası, şanzıman arızası da ayıp niteliğindedir. Bunların hepsi ayıp niteliğinde olacak. Burada bir sorun yok. Malın ayıplı olduğu zaten izahtan vareste. Yani orada hiçbir sıkıntı yok. Mal ayıplı diyecek zaten bilirkişi. Eğer böyle değerine etki eden hususlar varsa bu mal ayıplı diyecek. Tabii önemli olan nedir? Bu davayı kazanabilmek açısından bu maldaki ayıbın, bu, bu konu hakkında konuşacak olursam boya çatlakları, boya atmaları diyeyim. Bunun satış anında var olup olmadığı. Yani imalattan mı geliyor bu e, sorun yoksa dış etken kaynaklı mı gerçekten? Dış etken kaynaklıysa burada yine de bir ayıp vardır ama sizin ayıptan kaynaklı haklarınızı kullanmanız söz konusu olamaz. Çünkü siz bu ayıptan kaynaklı haklarınızı kullanabilmeniz için arabanın satış anında ayıplı olduğunu ispat etmeniz gerekir. İspat etmeniz gerekir derken bilirkişi incelemesiyle bunun da ortaya çıkarılması gerekir. O yüzden mahkeme bilirkişilerden bunu da ister. Bilirkişiden veya bilirkişi heyetinden diyeyim. Bunu da isteyecektir. Mal ayıplı mı? Ayıplıysa imalattan mı yoksa dış etken kaynaklı olduğunu mu bilirkişiden alınacak raporla çözülür. Boya ayıplarında özellikle bunu söylemek gerekir. E, heyetten rapor alınacaksa illaki içinde kimya mühendisinde olması gerekir boyadan anladığı için. Ve bilirkişi raporunu ben kısaca mahkeme kararına da geçmiş çünkü siz de görebilirsiniz. Demişler ki bakalım şuradan. Bakın mahkeme kararında demiş ki alınan bilirkişi heyet raporu ile davaya konu araçta tespit edilen boya çatlaması ve boya atmasının bulunduğu yerde yerlerde herhangi bir kaza ya da tamir boyama işlemi olmamasına rağmen bakın e, fabrikanın boya prosesinden kaynaklanan hatalar nedeniyle oluştuğu ve imalat hatası olduğu, kullanıcı kaynaklı veya dış etken kaynaklı olmadığı, bu imalat hatası, hatasının normal bir kullanıcı tarafından aracın satın alınması aşamasında görülemediği basit bir muayeneyle anlaşılması da mümkün olmaz demiş. Mesela bu gizli ayıp e, tanımıdır. Bir mal ayıplı olabilir. Bazen gözle gördüğünüzde bakarsınız ki ya burada bir sorun var, burada bir sıkıntı var, kaportasında, boyasında bir şey var dersiniz. Buna gizli ayıp demeyiz. Buna açık ayıp deriz. Gözle görülebilen, daha doğrusu duyu organlarıyla yapılan kontrolde anlaşılabilen ayıplara açık ayıp diyoruz. Burada tam tersi, bu satın alınma aşamasında gözle baktığınızda ortaya çıkmamış olabilir. İlerleyen süreçte zamanla kendini göstermiştir demişler.
Bilirkişi heyeti öyle demiş. Ee, başka ne demiş? Dava konusu araçta tespit edilen boya kusurlarının giderilmesi için sağ ön A direk, tavan, sol ön direk, motor kaputunun boyanması gerekir. Bu nedenle araçta kaporta, döşeme, boya malzemesi ve boya işçiliği olmak üzere toplam masrafın dört bin lira civarında olduğu ve ayrıca araçtaki tamir ve boya işlemleri nedeniyle on bin lira değer kaybı meydana gelir denmiş. Şimdi burayı e, biraz daha anlatmaya çalışalım. Biz bu davayı ne zaman açmıştık? Mayıs iki bin on dokuzda açmıştık. Mayıs iki bin on dokuzda açmışız. Muhtemelen bu raporda iki bin on dokuz yılının sonuna doğru olabilir. iki bin yirmi yılının başlarında olabilir. E, demiş ki bilirkişiler işte tavan, biraz önce saydığım yerler, motor kaputu vesaire buraların boyanması gerekecek demişler. İşte direklerde birkaç yer var. Buraların boyanması gerekecek demişler. Şimdi bu boya maliyeti hani size şimdi düşük gelmiş olabilir ama o zaman dört bin T L'ymiş. Belki şimdi on beş yirmi bin T L yapılabilir bu işlemler, bilmiyorum. Artı araç, aracın değerinde de demişler ki hani buralar boyansa bile on bin T L değer kaybı yaratır. Şimdi müvekkil bu aracı elli beş bin T L'ye almıştı. E, bu ayıpların giderilmesi için yaklaşık dört bin tamir maliyeti, on bin de değer kaybı, on dört bin T L'lik bir zarar gibi duruyor. Şimdi Yargıtay'ın mesela uygulamaları konusunda şunu söyleyebiliriz. Özellikle üçüncü Hukuk Dairesi'nin kararlarında bu çok açıktır. Ee, mesela tavan, tavanda bir işlem yapılmayan, yani tavanda bir sorun varsa ve bu tavandaki sorunun boya sorunu olabilir, göçük sorunu olabilir. Tavandaki sorunun giderilmesi için tavanın komple boyanması, değiştirilmesi gibi şeyler gerekiyorsa e, arkadaşlar, bunu avukat arkadaşlar da bilsin hatta. Tavanda bir sorun varsa siz bu aracın misliyle değiştirilmesini her zaman isteyebilirsiniz. Yani imalattan kaynaklı bir ayıp, dış etken kaynaklı değil, tüketicinin e, kullanımından kaynaklı değil ve tavanda bir sorun var diyelim. Tabii ki ikinci el piyasasına hakim olan e, arkadaşlar hemen e, anlayacaktır. Çünkü tavanda bir işlem görmüş arabayı ikinci el piyasada satarken oldukça zorlanırsın. E, normalde bir sorunu olmayan araba yüz lira ediyorsa tavanında bir sorun olan araba seksen doksan lira edebilir. Daha fazla edemez. Yani bu tür ayıplar özellikle tavanda bir işlem yapılmasını gerektiriyorsa veya bir işlem yapılmasını gerektirmiyorsa bile, bir işlem yapılsa dahi çözülemeyecek bir sorun olsa bile tavanda ortaya çıkan sorunlarda misliyle değişim hakkını kullanmak e, oldukça önemli. Bu talebiniz muhtemelen mahkemelerce kabul edilecektir. Bunu bilmek gerekir. Evet, karşı taraf e, biraz önce bahsetmiştim savunmalarında misliyle değişim talebi e, bizim için orantısız güçlükleri meydana getirir demişti. Ama e, biraz önce anlattığım gibi bu aracın e, bu sorunlarının giderilmesi için yaklaşık Yani giderilmezse eğer müvekkilimizin burada on dört, on dört bin T L o günkü e, duruma göre zararı oluşacağından burada mahkemede tabii ki onların bu savunmasını dikkate almamış, daha doğrusu dikkate almamış demeyeyim, bu savunmasını e, kabule değer görmemiş. Çünkü burada hem tavan hem kaput hem bazı direklerin e, boyanması vesaire gerekecek. Arabayı neredeyse baştan sona bir daha boyayacaksınız ve tüketiciye diyeceksiniz ki e, sen bu arabayı kullanmaya devam et. Yani böyle bir e, şey akla mantığa uymaz. Ama mesela şöyle e, durumlarda bu hususu değerlendirmek lazım. Mesela bir tüketici araç aldı, sıfır kilometre aldı veya ikinci el aldı, fark etmez. Bu araçta bir sorun ortaya çıktı. Araçta ortaya çıkan sorun ne bir işte ekstra e, boyama gerektiriyor, ne bir işlem yapılmasını gerektiriyor. Sadece aracın değerine etki eden bir husus. Ne, nedir mesela? E, çamurluk boyalıymış. Şimdi sıfır kilometre aldınız. Evet, tabii ki can sıkıcı bir durum. Ama e, veya tampon boyalıymış, çamurluk boyalıymış. Neyse, tek bir parçasında e, kısmi bir boyama işlemi veya tamamen o parçanın boyanması gibi bir şey ortaya çıktı ilerleyen süreçte. Elbette davanızı açabilirsiniz. Elbette misliyle değişim siz de isteyebilirsiniz ama mahkeme bunu kabul etmeyebilir. Mahkeme diyebilir ki evet, burada bir ayıp var. Tamam, senden de kaynaklı değil. E, imalattan veya satıştan önce olduğuna kanaat getirdi. Yani tüketiciyi haklı bulacak ama illa sizin misliyle değişim talebinizi kabul etmek zorunda değil. Az önce dediğim gibi bu davada olduğu gibi eğer tavanmış, motor kaputuymuş, buraların boyanması gerekiyor, buralarda işlem yapılması gerekiyor veya işlem yapılmasa dahi aracın değerine etki eden hususlar varsa burada tüketici misliyle değişim hakkını kullanabilir diyoruz. Evet, karara baktım. Ee, birkaç husus daha anlatılabilir. Mesela kararın hüküm kısmında biraz sonra e, göreceksiniz siz de. E, ekleyeceğim. Davanın kabulü ne demiş? Davacı tarafça araçta meydana getirilen hasar nedeniyle demiş. Şimdi müvekkil bu araçla bir kaza yapmış. E, bu araçtaki bu kaza iki bin T L değerini etki eden bir kazaymış. Yani iki bin T L bir değer kaybı oluşturmuş. Bu değer kaybını davalı tarafa ödediği takdirde aracının misliye değiştirilmesine karar verdik demiş mahkeme. Şimdi bunu bizi arayan kişiler de soruyorlar. Sizin de aklınıza takılmış olabilir. Şimdi biz dava sırasında araçta bir kaza yaparsak ne olacak? Davadan önce zaten bir kaza yapmıştık, ne olacak gibi e, hususlar. Evet, aracınızla bir kaza yaptıysanız e, bu durumda araçta oluşan değer kaybını e, sizin satıcı veya işte ithalatçı kime açtıysanız bu davayı onlara ödemeniz gerekir. Ne aşamada ödeyeceksiniz bunu? Aracın misliye değiştirilmesinin sağlanacağı o aşamada, o icra aşamasında ödeyeceksiniz. Yani Dava süresince herhangi bir şey ödemiyorsunuz. Çünkü zaten mahkeme henüz sizin davanızı görüyor. Daha misliyle değişim kararı vermedi. Hüküm kısmında iki tarafa da yüklediği bir edim olacak. İşte satıcıya e, arabanın ayıpsız mislini teslim etmek, satıcıya veya ithalatçıya diyelim. Arabanın ayıpsız mislini tüketiciye iade etmek, tüketiciye de araçta oluşan bu değer kaybını satıcı veya ithalatçı firmaya ödettirecek. Mahkeme kararı bu şekilde olması lazım. Bu açıdan doğru bir karar bu da. Başka ne var? Ve tabii bu dava için harcanan masraflar da var. Tabii bilirkişi ücreti yatırıyorsunuz. Tüketiciler harçtan muaf, harç yatırmıyorsunuz ama mesela keşif harcı yatıracaksınız. Sadece peşin harç, nispi harç yatırmaz tüketiciler e, dava açarken gider avansı yatırırlar ama bilirkişi ücreti yatırırlar. İşte posta tebligat masrafları için ücretler yatırırlar. Dava sonunda haklı çıktığınızda bu ücretler de sizin e, misliyle değişim talebiniz yanında aracın mislini, aracın sıfır kilometre yenisini alacaksınız ve e, bu yaptığınız masrafları da karşı taraftan alabilirsiniz. Evet, tabii karşı taraflar e, ellerinden gelenin sonuna kadar e, yapacaklar. Bu karara karşı da Bölge Adliye Mahkemesi'ne e, başvurmuşlar. İstinaf kanun yoluna başvurmuşlar. İstinaf e, kanun yolu sonucunda İzmir Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararını da ekleyelim. Onların başvurusunun reddine karar vermiş ve böylelikle bu dava burada bitmiş oldu, burada kesinleşmiş oldu. Yani tüketici, en başa dönelim, Ocak iki bin on yedide aldığı ve yaklaşık bir buçuk yıl sonra fark ettiği bir ayıptan dolayı, yani aracın satış tarihinden itibaren iki yılda geçti, geçen bir tarihte açtığı bir davada aracını başka bir araçla, sıfır kilometre başka bir araçla değiştirmiş oldu. Ben yine benzer dosyalarla birlikte olmaya devam edeceğim sizlerle. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.